Merhaba değerli Ateş Hattı izleyicileri ve takipçileri. Avrupa gündeminde çok konuşulan başlıklarla karşınızdayız. En merak edilen haberleri sizler için öne çıkarıyoruz. Şimdi özellikle gurbetçi beylerin dikkatine diyorum. Çünkü bedelli askerlik konusuna dikkat çekeceğiz. Dövizle askerlikte yeni ücret belli oldu. Rakamlar aldı başını gitti. iki bin yirmi üç yılı Türkiye'de memur maaşlarının belirlenmesi üzerine dövizle askerlik bedeli tespit edildi. Bugünkü kura göre dövizle askerlik beş bin euro oldu. Türkiye'de memur ve emekliye gelen yüzde yirmi beşlik zam sonrası bedelli askerlik ücreti seksen bin liradan yüz bin liraya yükseldi. Bu miktar Ocak-Haziran iki bin yirmi üç döneminde geçerli olacak. Türkiye'de bedelli askerlik ücretlerinin belli olmasından sonra yurt dışından dövizle askerlik yapmak isteyenlerin ödeyeceği ücret de ortaya çıktı. Yeni dövizle askerlik bedeli olarak bugünkü euro kuru olan on dokuz virgül yetmiş sekiz T L üzerinden hesap edildiğinde beş bin elli beş euro ödeme yapılacak. Euro kurunun daha da düşmesi durumunda dövizle askerlik bedeli artacak. Ancak euro kuru üzerinden yükselirse o zaman da bedel düşecek. Gurbetçiler bedelli askerlik ödemelerini dövizle yaptıkları için bedellerini Merkez Bankası tarafından belirlenen ödeme yaptıkları günün kuru üzerinden ödeyecekler. Bir hatırlatma yapalım. iki bin yirmi iki Ocak'ta belirlenen bedelli askerlik fiyatı elli beş bin dört yüz seksen dokuz T L idi. Dövizle askerlik fiyatı ise o günkü üç bin yedi yüz elli euroydu. Haliyle her şey zamlanınca bu bedel de artmış oldu. Sevgili Ateş Hattı izleyicileri, kanalımıza ücretsiz abone olarak bizlere görüş ve önerilerinizi her zaman iletebilirsiniz. Yeni haberlerde görüşmek üzere, hoşça kalın.